Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Epic Minigames oynuyoruz. Evet, şimdi sıradaki mini oyunumuz yok ediciymiş. Hemen umarım kazanabilirim. Şimdi cihata bakalım. Çok meraklıyım da. Şimdi yok edici kim olacak acaba? Ben olmam kesinlikle. Çok garip bir isimli arkadaşımız olmuş. Hemen nerede bu kişi? He, buradaymış, tamam. Hop. Aa, aa, gelmesene, gelme. Gelme lo. Ya bu adam niye bana <laughs> geliyor anlamadım. İnşallah yenersiniz ya, ne demiş? Beni isteğine al. Anlamadım. Beni isteğine al ne demek anlamadım. <laughs> Neyse, sıradaki mini oyunumuz yedi saniye sonra başlıyor. Mini oyunumuz dört köşe. Buralarda dolanmayı çok seviyorum da. Hmm, anladım şimdi oyunu. Aa, ben niye böyle yapıyorum? Neden hemen yandım ben? İnanamıyorum şu anda. Bu adam da anlamadım. <laughs> Bu adam ya. Şimdi kişilere bakalım. Ela, ha ben istek şeyini al demiş. Alalım seni. Şimdi anladım. Evet, kırmızımız batmıştı, isteyelim. Mavi mi batacak ama? İki kişi kalmışlar. Yeşil batıyor. Bunu da oynayamadım, yandım ya. Bunlar ne diyor arkadaş?
Yeşile bakalım hangisi çocuk ne demiş. Ay bakmıyorum artık. Mavi bakıyor ve ikisi de kazandı. Kızın tarzı da güzelmiş. Bu sefer hareket etmemeye çalışacağım. İlk takipçimiz oldu. Sıkıştırma. Ha bu şuraya yazmamış. Bu kız da nasıl bakıyor? Şimdi sıkıştırmadayız. Hidrop yasası sekiz saniye içinde çalışmaya başlar. Düzle, düzleşmekten kaçalım. Zıplayamıyoruz. Oo. Belli ediyor zaten. Ne bu hareket mi ediyordu? Kaç kaç. Bir şey ha. Aa! Yanacaktım. <laughs> Bu ne ya? Koşuşa bak. Aa! Yandım. Neden? Ah yeter artık. Oraya bakmayacağım. Bakalım arkadaşımız oyunda mıymış? Yok değil. Çıkmış. Bakıyorum böyle oyunda mı? Evet, kazananlarımız iki kişi olmuş. Ve bir sonraki mini oyunumuz seçiliyor. Bakalım ne seçilecek. Çok meraklı gözlerdeyiz. Tüfekli kavga. Kavga. Size tüfek verilecek diyor. Karşı takımı eleyin diyor. Kırmızılara günümü gösterelim. Hop. Ah ah ah. Bu da bana atıyor arkadaşım. Kırmızı takım. Kırmızı takım bizim takımında ne işi var? La. Aha. Öldürdük ki. Öl. Başım <laughs> döndü gibi olsun. Ah, pislik seni.
İnanamıyorum. Beni öldürdü. Bu adam kötü rolünü. Rozeti var adamın, kötü şey rozeti. İstersek bu servere de gidebiliyoruz. Daha fazla challenge, daha yirmi dört seviye olursa gidebiliyoruz. Oo, arkadaşlar. Arkadaşlarım server diyor. Orada. Daha fazla kişinin olması daha kötü bence. Ya da daha iyi. Bilemedim orasını. Bulut kontrolü diyor. Aa, bu da neymiş? Yerimde duracağım artık. Yoksa suya falan düşeriz. Şimdi bulutlar doksan için gerçek takımın daha fazla bulut topluyor. Bulutlara bak arkadaş, bulut bile topluyoruz. He. Adamlara bak. Bir de maviler de uçuyor arkadaş. Hop hop hop. Biz kaybettik kesin. Maviler uçuyor. Kırmızılara bak. Benim yaptıklarım <laughs> maviye dönüşüyor. Bu ne? Haksızlık. Adamlar ne kadar da akıllı. Hop hop hop. Ben gerekeni yapıyorum arkadaşım. Aa, ne yaptım? Ben yine burada kaldım. Ee, ağaçtan sıra. Mavi takım işte. Bizimki yirmi üç, onlarınki otuz yedi. Bayağı da yapıyorlar. Neyse bir şey olmaz. Diğer oyunları kazanalım biz. Aşağı yuvarlama. Au. Bu aşağı yuvarlama oyunlarını hiç yapamıyorum ben. Umarım yapabilirim. Umarım. Yarışmış. Herkes birbirini yiyor burada <laughs> arkadaş. Ne kadar da hızlısınız. Oh oh. Ya izin verin de geçeyim.
İzin de mi vermiyorsun sen? <laughs> Hadi. Hadi geçiyorum. Hadi. Geçtik. Oh yeah. Geçtik, inanamıyorum. Bir sonraki yarışımız. Ha, yarışı. Mini game'imiz başlayacak. O bayağı da kişi kazanmış. Oo. Yani büyük bir başarı sergiliyor şu an. Badana dans ediyor. Devasa saldırı varmış. Hadi bakalım. Doktor Thanos. Doktor Thanos'a bak. Bizi niye buraya veriyorsun? Her yerde çiçek var. Oo, bu nasıl bir şey ki anlamadım ki ben. Aa, bir daha vurulursam ölürüm. Oo. Yeşile de basamadık. Oh, öldük. Bir oyun daha oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Şurayı da kapatalım. <laughs> Kimler kaldı? Aa, yok artık. Sadece ikisi kalmış. İyice kötü olmuş. Burada ben olsam yanardım. Onlar mı kazandı? Yok artık. <laughs> Çok güzel. Nasıl kazanmayı becerdiniz? Bir sonraki mini oyunumuzda oynayalım. Aztek macerası.
Bu bir benim yapamadığım, benim beceremediğim bir oyun. O yüzden ne yapacağım ben? Hop hop. Hop. Hop hop. Hadi bakalım. Hadi yaparız. Aa, bunlar mı var? Aa. Şu an ne yaptığımı şaşırdım. İyi, ne güzel gidiyordum. Kenardan kenardan kenardan. Kenardan kenardan kenardan. Bu ne? İlk kez buralara kadar gelmiş. Hop. Hop. Hadi bakalım. Yaparız. Hadi. Bari alalım. Hop hop. Az saniyemiz kaldı ve biz başaramayacağız. Buraya kadar gelmişim. Neyse. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.